Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz kanalıma. Gördüğünüz gibi yine solo oynuyoruz. Gündüz modu, hele şükür. Scavenger'ı aldık, tamam, çok iyi. Paraşüt sesi var etrafımızda. Sniper geç, Uzi'yi al. Gidiyor. Gitti o, tamam. Ya hadi git. Allah belanı vermesin ya. Abi bitmedi şu Halloween etkili. Lanet olsun. İçim titredi ya. Allah kahretmesin. Ya abi. <gasps> İki defa üst üste denk gelir mi ya? Şansa bak. Tüylerim diken diken oldu. Ya var ya. Sandık açamayacağız korkudan ya. Oo, heartbeat sensör çok iyi. Ha, tamam, sağımızda biri var. Odaklanalım. Bizi duydu o kesin. Bak bak bak. Ne oldu lan? Kambur gibi eğilmiş orada. Ne yapıyorsun? Yatak odasına gelmiş pezevenk. Ne işin var milletin yatak odasında? Aha. Ah. Aha. Ah be. Ulan iyi ki sıkmaya devam ettim ha. Tam gördüm sayılmaz. İçeri doğru yine de bir sıkayım dedim. O arada tam da o da orada harekete geçti. Şans. Bazen deneyeceksin. Araç geliyor. Sese geliyordur inşallah. Gelmiyor. Gitti. M on üç ve M P beş. Bu ikilisiyle oynayacağım. Bu ikilisi gerçekten çok iyi. Bak adam araçla geçti yine. Benim loadout'un, airdrop'un dumanını görüyor. Gelmiyor, gidiyor. M on üçe üç x scope takacaksın. Uzak medium mesafe için. M P beşte zaten hip fire için ayarladım. Böyle nişan almadan ateş etmek için. Allah. Sen konuş Fatih, konuş. Ha, bomba geldi. Yanlış. Adam çok avantajlı. Oh be. Bak adam şimdi beni orada armor'ımı kırdı falan, bomba attı. Pushlayacaksın arkadaş. Orada durmuş öyle. Allah Allah Allah, araba geliyor. Şu yapışırsa çok güzel olur. Ne oldu? Durdu orada. Olmadı. Araç hasar gördü. Ne oldu? Gidiyor hala. Araç iptal. Oh be.
Alamasaydım da direkt pushlayacaktım onu. Canı azdı zaten de. Yine de ne olacağı belli olmaz tabi. M P beşim de gold he. Yani titanyum, Damaskus kaplamaları da var tabi de. Ben bu altın kaplamayı çok seviyorum. Dur lan. Armor'ı gitti. Ah be. Şuradan çok ince. Ah be, şarjör bitti. İndirebilirdik he. Ama çok güzel yaraladık adamı. İşine gitsin o. Çatışacak türden bir adam değil. Kaçıyor gidiyor. Oh, şu loadout'tan. Aha ses. Of, paraya bak. Adama bak be. Neredeyse yirmi bin dolar çanta var adamda lan. Ne geziniyorsun? Git shop'a bir şeyler al. O parayla gezinir mi lan? Şimdi o para bizde yalnız. Bizim de parayı değerlendirmemiz lazım da. Önce şu airdrop'a gidip bir ghost almamız lazım ki U A V'den falan sakınalım.
U A V entering the A O.
Şurada biri var. Aha, loadout aldı sanırım. O mu? Odur herhalde. O da o, aynen. Hadi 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 hadi. Salla şunu. Tutar mı? Tutmadı. Adam nerede? Ay be. Tek armor'ının yarısını kırdık herhalde.
Be advised, U A V is bingo fuel. R T B for resupply.
Heartbeat'te yok adam. Ghost aldı. Hadi gel de uğraş. Adam girdi bir deliğe şimdi. Abi bu camperlara pushlamak kadar hani zevkli bir şey yok. Orası öyle. Ama zor. Yani adam camper ya, adı üstünde. Pusmuş bir köşeye, bir yere girmiş. Orada bekler o. Bak şimdi alan gelmeden çıkmayacak o adam orada. E ben bunun buraya geleceğini biliyorum. Alandan çıkacak yani illaki. E ben de onu burada bekleyeceğim. Hadi bakalım. Nefret ediyorum böylelerinden ya. Gidelim mi ya? O adamı da almak istiyorum. Bir tane kill, bir tane kill. Ha şunu şurada.
Hostile target here.
Aha. Ah be, armor'ı da kırıldı. Biraz daha bekleseydim buraya doğru iniyordu bak. Gördün mü? Kaçırdık. Ama o da buraya gelecek. En mantıklı şey burada beklemek. İki kişi buraya gelecek. Bak oradan bakıyor.
Hostile target here.
Beni arıyor. İleride tabancayla biri sıkıyor. Yeni girmiş herhalde Gulag'ten. Şimdi... Aha, onlar birbirini buldu bak. Yapma. Aha. Hadi be. Bak adamın canını sıfıra indirdim. Armor'ını kırdıktan sonra da sıktım. Diğer adam aldı onu. Görüyor musun? Şimdi iyice kıl oldum o adama. O adam ilk adam bak. Aha.
Geber lan. Fare gibi oynuyorsun. Bir de killimizi aldı. Ne oldu?
Friendly recon is up.
U A V entering the A O.
Abi şansa bak. İyi görmedi ha. Ben de shop açıkken tutmadı. Saldırsaydı o an hiçbir şey yapamazdım. Bak nerede? Haritaya bak. Köşede duruyor bak. Tam burada. Bekliyor. Aim almış bekliyordur. Aynen. Tamam dur, önümüzde çatışma var. Aha. Bitir bitir bitir. Bu sola bakıyordu. Aha bu da burada. Ah be, işte bu diyecektim de. Hadi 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 hadi. Hoppa. Beleş iki kill. Beleş değil canım, mermi harcadık. Bombamız gitti bak falan filan.
Friendly recon is up.
Birbirleriyle çatışıyorlardı.
U A V entering the A O.
Ben de o ara denk geldim onlara yani, şans. Ben biriyle çatışırken başkası da denk gelebilir.
Moving.
İşaretime bak, oraya mı baksak? Hadi işaretime doğru gidelim.
A O.
İşaretimde iki kişi var. İki kişi var. Allah. Açıktayım, açıktayım, açıktayım. Aa! Atla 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 atla. Bir mermi daha değseydi gidecektim. İşaretimin oralardan mı vurdu? Yok, sağdan bir yerden sanırım. Ee, ne oldu?
Be advised, U A V is bingo fuel.
Adamı göremedik.
R T B for resupply.
Ama o benim nerede olduğumu biliyor. Aynı yerden çıksam ölürüm.
Changing position.
Geniş bir dönmem lazım. En mantıklısı o. Termite'in sesi o. Tanırım. Aha. Sniper çok iyi. Bir daha baktı. Armor'ı gitti. Bir daha bakmaz. Şu sola geçer, sola geçer. Geçmedi. Şurada evet. Ah be. Ah, bombam da gitti. Onda da self varmış. Abi şuraya bak, ikimiz aynı anda self basıyoruz. Lan! Ah be! Nasıl oldu o? Lanet olsun ya. Göstermedi de bak. Neyse geç. Şunu alırsak çok iyi olacak. Bu pompalıyı iyi kullanırım. Bunu bayağı kullandım ben. Tamam, benim yerim belli oldu. O da belli. Çıkar. Çıkmadı. Solda. Hoppa. Bu gibi durumlar için hazırladığım bir loadout var. Fully loaded. Bak gördüğün gibi. Full mermi, ekstra mermili. Normalde iki yüz on ekstra taşıyorsun. Şimdi inermez bir loadout alırsan sadece şarjöründeki mermi var.
On the move.
Ama bunu böyle hazırladım ben. Direkt full mermili.
I'm moving.
Böyle anlar için. Mermi sıkıntımız olmayacak yani. Da yerimiz kötü şu an. Yukarı çıkmak istiyorum. Tepe her zaman daha iyi. Orada da çatışıyorlar zaten. Oraya gitmek istiyorum.
İyi bakmak lazım. Oo, iki tane loadout. Yani en az iki kişi burada. Aha. Ne oldu? Neydi la o? Biri öldü orada. Kalkanı vardı. Abi kalkanlılardan çok korkuyorum ya. Niye? Adam kalkanı bir alıyor tutuyor. Hiçbir şey. Geberdim. Hiçbir şey yapamıyorsun diyecektim. Nereden vuruyor? Armor'ımız yok ha. Zırhımız yok. Al şunu şöyle. Biraz şöyle adamın gözünü korkutalım. Ah, bu güzel oldu. Bu güzel oldu. Bak o zırhı da var. Al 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 al. Kenara çekil biraz. Soldaki kuşlarsa görmesin. Sakin. Ses dinle. Neyi alsak? Molotof al.
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Tamam. Sağda biri var. Ama solda da bayağı var.
Only five left.
Şu burada pushlayamayız. Bak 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 bak. İkisi de yakınımızda. Geliyor. Gidiyor. Oo, çok iyi. Şuradakini de alırsak iyi olur. Oraya pushlayamam. Oraya pushlasak uzun sürerse gaz gelecek şimdi. İkimiz de öleceğiz gazda. Bu saatten sonra ortalıkta deli gibi dolaşmanın hiçbir anlamı yok. Kötü. Bak sağda yukarıda da çatışıyorlar. Şimdi orada gazda bir kişi iki kişi ölecek. Neden? Orada hala uğraşıyorlar. Bak bak bak, biri ta nereye gitmiş.
Enemy vehicle.
Arabayı almış. En uzak sınıra gitmiş. Orada bekler o. Evde biri var mı? Olmaması lazım. Sağ üstte iki kişi vardı. Ben üç. O soldaki araçla dört. dördü zaten. üç. Biri öldü. Gazda mı öldü? Neye öldü bilmiyorum artık. Şimdi buradan biri inebilir. üç kişiyiz. Biri solda araçlıydı. Sınırda. Diğeri nerede? Aha. Abi kalkan mı var adamda?
I see hostiles.
Sanki kalkan gördüm ha. İnşallah değildir ya. Kalkansa öldük biz. Kesin. Yani kesin değil de yüzde doksan dokuz öldük. Aha yürü yürü yürü. Salır. Kim öldü? Kim kaldı? Abi bir kişi kaldı. Sağdaki mi kaldı? Soldaki mi? İnşallah kalkanlı ölmüştür. Oraya bakalım. Ana orada te şeyler var. Adamın lootu orada. Aa bak kalkanlı kalmış. Hadi be. Bak işte bu. Kalkanı taktı adam. Hiçbir şey yapamayacağım. Molotof yapışsaydı kalkana gidecekti de. Ay. Hadi be. Bak işte ne yapacağım? Molotof. Yapıştı. İşte bu. Yeah! İşte bu be. Kalkanlıyı aldık. Abi nasıl bir durumdur bu? Kalkanla yüz yüze geldin mi? Kalbin güm güm atıyor. Puanlarımıza bakalım. on üç kill. Çok güzel. Bir tane kontrat yapmışız. Yeter, yetmişti bize zaten. Çok iyi puan verdi. İyiydi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.